Buradan gidiyoruz. Bu son sözümdür.
Sen, sen, sen ne yaptın öyle? Bilge Drona'yı neden durdurmadın Duryodhan? Sen geleceğin kralısın, unutma. Ordunun tüm büyük savaşçıları teker teker sana karşı gelirse savaşı nasıl kazanacaksın söyle.
Eğer orduna savaşmak istemeyen birini dahil edersen, bu ordunu tehlikeye atmakla eş değerdir dayı.
Ama
Başka seçeneğim yoktu. Ya ne yapsaydım? Söyle. Direnirse onu bağlayayım mı? Ya da koca adamı esir mi alayım? Bunun imkansız olduğunu zaten biliyorsun. Ben doğru olanı yaptığıma inanıyorum.
hayır, doğru olanı yapmıyorsun. Anlamaya çalışsana Duryodhan. Zaferimizi garantilemek için Bilge Drona'nın desteği lazım.
Benim dostumdan başka kimsenin desteğine ihtiyacım yok. Gel komutan Karn. Hoş geldin. Beraber yarınki planları gözden geçirelim.
Dostum, Gandhar kralı haklı. Bu savaşı kazanmak için Bilge Drona'nın desteğine ihtiyacımız var.
Ha? Evet, evet bak. Anlat şuna da ikna et.
Sevgili prens, strateji oluşturmada kimse ondan iyi değil. Büyük Kral Bhishma'dan başka. Sadece Bilge Drona tüm Pandavaların zayıflıklarını biliyor. Bu nedenle onun desteğine çok ihtiyacımız var. Ve ben her zaman seni korumaya hazır olacağım dostum. Sana söz veriyorum.
Ama sen... Karn şimdi, yani şimdi ne yapacağız? Bilge, Bilge Drona'yı nasıl yatıştıracağız söylesene.
Benim bir çözümüm var.
Öyle mi? Nedir o söyle. Söyle Angaraç kralı.
Bilge Drona yarın kesinlikle savaşa katılacak.
Baba, savaşa gitmemi istemediğini biliyorum. Öyle olsun. Eğer savaşa gitmeme izin verilmiyorsa, o zaman Pandavaları ziyaret etmeme ve hepsini öldürmeme izin ver. Ama ben Veliaht Prens Duryodhan'ı destekleyeceğim baba. Gerekirse hayatımı feda etmekten çekinmeyeceğim.
Aşvatama! Anlamaya çalış oğlum. Duryodhan'a hiçbir şekilde yardım edemezsin. Aksine hayatını boş yere tehlikeye atıyorsun. Bu savaşta yer almanı istemiyorum. Tek sebebi bu. Çünkü seni bu şekilde kaybetmek istemiyorum.
Ben artık çocuk değilim baba. Kendi kararlarımı kendim almak istiyorum. Ve bunu yapabilecek kadar yetenekliyim. Saygılar.
Bilge Bişma şimdiye kadar kuruları korudu ama şimdi kalkanlarını kaybetmiş oldular. Ben Vrikodara Bhim, o günahkarları idam etmeye başlayacağımı söylüyorum. Şimdi kuruları yok etme sözümü yerine getirme zamanı geldi.
Evet kardeşim. Beklediğimiz an sonunda geldi. Şafak sökerken bu savaşın hakkını mutlaka vermemiz gerekiyor.
Gelin majesteleri. Gelmeniz iyi oldu. Aslında ben de sizinle konuşmak istiyordum.
Gandhari bu savaş başladığından beri bu lambalarla özel olarak ilgilendiğini görüyorum hep. Ama neden?
Bütün oğullarım, bütün oğullarım savaşmaya gitti majesteleri. Bu nedenle yüz oğlumun hepsinin uzun yaşaması için dua ederek bu yüz lambayı yaktım. Bu lambalar oğullarımın güvenliğini sağlamanın tek yoludur.
Ya bu lambalarla ilgilenirken sen de yanarsan? O zaman ben ne yapacağım Gandhari?
Hayır majesteleri. Bebek doğuran bir kadın bebeğinin neden ağladığını kendi başına anlar. Bir çocuğun annesine neden acı çektiğini söylemesine asla gerek yoktur. Bu hiç görülmemiştir. Hepsini seziyorum. Ve bunun için onları görmeme gerek yok.
Onlara sor o zaman. Bu lambalarla oğullarımı kimin koruyacağını, onlara kimin göz kulak olacağını sor. Sor!
Ben henüz umudumu yitirmiş değilim. Amcamdan sonra Drona'nın oğullarımızı koruyacağına hiç şüphem yok.
Usta Drona, dışarı çık. Hemen dışarı çık.
Aşvatama. Aşvatama. Aşvatama! Bunun sorumlusu kim? Cevap ver bana! Kim yaptı bunu?
Pandavalar.
O rezil insanlar yüzünden bugün oğlumu kaybettim. Savaşa hazırlanın Angaraç kralı. Onların hepsini, her birini, her bir üyesini yok edeceğim.
Oğlumun intikamını alacağım. Onun intikamını alacağım. Oğlumun intikamını alacağım. Pandavaları kendi ellerimle, ellerimle öldüreceğim. Angaraç kralı, sen Kuru ordusunun komutanısın. Bu yüzden senin komutanda Kurular kazanacak ve Pandavalar ezici bir yenilgiye uğrayacak. Diyeceğim bu kadar. Neyi bekliyorsun Angaraç kralı? Şafak söküyor, benimle gel.
Ama Acarya, bir arabacının oğlunun komutası altında savaşmayı hiç istemedin sen.
Şimdi açıklama zamanı değil, ölümcül bir saldırı başlatma zamanı. Saldırmak ve intikamımı almak zorundayım. Yoksa oğlumun kanı yerde kalacak.
Öfkemize hakim olmazsak kaybeden biz oluruz.
Bilmece gibi konuşmayı bırak Angaraç kralı. Söylemek istediğini açıkça söyle. Uzatma artık şunu.
Doğruyu söylemek istiyorum Acarya. Rütbe yüzünden değil. Aşvatama'nın hayatı için savaştan vazgeçtiniz. Oğlunu korumak için yaptın bunu. Rütbeyi kullanarak oğlunu hayatta tutabileceğini umuyordu.
Aşvatama. Benimle nasıl alay edersin? Cevap ver bana!
Lütfen beni affet Acarya. Bütün bunları seninle alay etmek için değil, gerçeği anlamanı sağlamak için yaptım. Ben sadece bir savaşçıyı kaostan kurtarmak istedim. Ordumuzun en çok ihtiyacı olan savaşçıyı. En başından beri seni bu savaştan ne alıkoydu biliyorum. Bir evlat kaybetmenin acısını en iyi ben bilirim. Ama bu bir savaşçının görevini yerine getiremeyeceği anlamına gelmez. Az önce bize gösterdiğin öfkeyi savaşta kullanırsan Kuru ordusunu ve kendi oğlunu sonsuza kadar güvende tutabileceğine inancım tam.
Lütfen beni affet Duryodhan. Görevim ve oğluma olan sevgim arasında sıkışmıştım. Sorumluluklarımı unutmuşum. Lütfen beni affet.
Acarya Drona, lütfen komutan rütbesini kabul et. Ve kuruları muzaffer eyle. Ben de senin oğlunu canla başla güvende tutayım. Sana söz veriyorum. Ben nefes aldığım sürece oğlunu korumak için elimden geleni yapacağım.
Sana bunu yaptığım için lütfen beni ettiğim sözleri affet baba. Ama oğlun ve öğrencin olarak seni aşağılanmaktan kurtarmak istiyorum. Baba, bana bir söz vermeni istiyorum. Savaş meydanına girdiğin anda bana olan bütün sevgini kalbinden atmak zorundasın. Ve bu savaşta tam bir teslimiyetle savaşacaksın. Bana söz ver baba. Söz ver bana.
Sana söz veriyorum. Şafak söküyor. Gel. Savaş için hazırlanalım.
Acarya Drona'nın komutası altında savaşmaktan gurur duyduğumu söylemek isterim.
Her zaman söylerim dostum. Sana olan inancım tam. Verdiğin her karar benim için iyi olacak.
Muhteşem Angaraç kralı, muhteşem. Sen tam bir düzenbazsın. <laughs>
Hayır. Arkadaşım bir düzenbaz değil. O yetenekli bir rehber. Büyük bir komutan. Bugün çok mutluyum. Karn, çok gururluyum. Şanslıyım. Çünkü benim için savaşıyorsun.
Arjun, aklın ve gözün hedefine odaklanmalı. Zihnini sakin tutmak zorundasın. Asla odağını yitirmemelisin. Hiçbir şeyi kaçırmamalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.